Of of. Doktor, doktor, aman kuzum doktor, bul derdime bir çare. Doktor, doktor, aman kuzum doktor, bul derdime bir çare. Benim derdim kalbimden değil, kafamdandır bunu bilesin. Aman doktor, canım doktor, bul derdime bir çare. Aman doktor, canım doktor, bul derdime bir çare. Of of. Doktor, doktor, aman kuzum doktor, bul derdime bir çare.
Sana burası hakkında bilgi vermeye devam ediyorum.
Doyamadım baba bilgiye.
O köşede ne yazıyor bakayım?
Gözüm seçmiyor.
Dahiliyeci. Bu tarafta hariciyeci.
Dahiliyeci. Hariciyeci.
Bunlar sonucuyla biten doktor grupları. Buranın dışında sokakta esnaflar arasında sonucuyla biten gruplar vardır.
Vardır.
Mesela simitçi, mesela demirci. Sen bana sonucuyla bitenlerden bir örnek verebilir misin?
Verebilirim.
Mesela?
Kerhaneci. Git belaya bulaşma hadi git. Tanımazsın karakterini. Döverim ulan seni. Ay döveceğim adamı.
Efendim?
Da dayak yerim diye korkuyor. Git. Beni kızdırma, babamı tuttuğum gibi kafana fırlatırım. Adamın sinirini bozma. Zaten nefes alamıyoruz.
Merhabayın.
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 Baba niye öyle götüne vuruyor? Gö götüne vurdu.
Evladım bu bir selam veriş biçimidir. Sana böyle yaptıkları zaman sen de merhabayın demelisin.
Merhabayın.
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 Uş. Merhabayın.
Yeter be!
Kaç defa merhaba bu?
Yarın göremem, peşin verdim selamı.
Ha.
Bunu da delirteceğim.
Yapma oğlum!
O selam veriyor.
Yapma! Rahatsızsın herhalde.
Sana ne? Belki ben rahatsız olmak istiyorum. Al, sana inat böyle oturuyor. Oh be ne rahatmış. Rahatsızlık.
Karnında gaz var, var herhalde.
Evet, karnımda gaz var, merak mı ettin? Piyasaya süremiyor.
Allah!
Satışı durdurdum. Zam gelecek. Fiyat koysun, yüzüne iki avuç mazot. Ağzına burnuna çıvama neşe alamıyor.
Beyefendi, karnın niye şiş onun öyle?
Ah efendim ah, sabahleyin tıraş olacağım. Geçtim aynanın karşısına. Usturamı bileledim, tam boynuma götüreceğim. Baba usturayı yanlış tutuyorsun dedi.
He.
Sus oğlum derken boynumu kestim.
Çocuk işte.
Efendim, yok ya.
Çocuk.
Ver kızını da gör bakalım.
Evet, devam ediyordunuz.
Neyse efendim, tıraşa devam ettim. Bir süre sonra tıraşım bitti. Tam banyodan dışarı çıkacağım. Baba suratında köpük kaldı demez mi? Sus oğlum susmaz, sus oğlum susmaz. Ben de fırçayı kaptığım gibi pat diye.
Yoksa fırça?
Evet, ağzından içeri girip...
Boğaza oturdu.
Evet efendim.
Boğazdan aşağı indi, mideye yerleşti.
Evet efendim. Ve fırça sabunlu olduğu için aşırı gaz yaptı.
Ha.
Bu gördüğünüz kocaman şişlik ortaya çıktı. Ah bu başıma gelenler, ah!
Ee, zemane çocuğu.
Sen hayat kadını çocuğu musun?
Ne diyorsun lan? Terbiyesiz şey! Gebertirim vallahi seni. İt! Utanmaz şey!
Ne vuruyorlar? Ne vuruyorlar? Bacak kadar çocuğa ne vuruyorlar?
Terbiyesiz.
Vay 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 vay. Baba, karnım acıktı, ne zaman şey yiyeceğiz?
Anlamadım.
Annean anladı onu.
Vallahi öldürürüm seni ha.
Beni, beni.
Seni tabii ya, ne zannettin?
Bak ne bağırıyorsun ya?
Terbiye.
Ne bağırıyorsun?
Ben de terbiye ver çocuğuna be.
Bağıramazsın oğluma.
Utanmazlar.
Anne, babamı dövüyorlar.
Sizden mi uğraşacağım?
Kaynananı al, takviye olarak gel. Oh, göreceksin şimdi. Babamın kaynanası geliyor, dinozor Fatma. Göreceksin gününü bana sataşmanın.
Ha şöyle be.
Konuşmayacaksın.
Yapma! Yapma oğlum! Yapma ulan! Yapma be! Tabii, iyi yaptın. Ağzın bağlı, nasıl konuşacaksın?
Oğlum anlamadım, ne mevzuda konuştun?
Boktan bir mevzu.
Of be!
Sessiz sinema oynayalım mı?
Bayılırım.
Sessiz sinema.
Ha.
Bak şimdi bu ne filmi bil.
Sen, benim. Anamı! Öldürürüm lan seni! Vallahi öldürürüm ben! Utanmaz şey! Aa!
Ya baba ne diyecektim? Nefes alamıyor. Uf!
Derhal amcadan özür dileyeceksin. Elini öpeceksin.
Ya teperçe? Amca elini öpeceğim.
Ha, çocukluğunu bilir.
Bak çiçeklere bak.
Allah canını almasın.
Baba ya elini dişime geçiriyor.
Ne oldu yine? Yapma ya.
Uf!
Oğlum seninle mi uğraşacağım ben? Hastalık bir taraftan, geçim derdi bir taraftan. Bir de sen mi çıktın karşıma be?
Alın yazılmış. Çay elinden ağaç.
Ne yapıyorsun be?
Bu oyunu beğenmedim.
Ne oyunu be?
Şey oynayalım gel. Celep. Celep değil, kaçak kaçak.
Oğlum kalbim sıkışıyor, görmüyor musun? Allah Allah!
Demek mamurluk yapıyordun.
Evet.
Kaç lira, kaç lira, kaç lira para, kuruş, maaş, maaş alıyorsun.
Nasıl o? Karma karışık ettim ben.
Kaç lira para, kuruş, lira, hepsini bütün mü veriyorlar?
Ha, ha maaş.
Muhasebeciden.
Ha, iki yüz bin lira.
Az be, keşke on beş bin lira alsaydın.
Oha!
Ayda bir milyon kazanmak ister misin?
Kim istemez? Ne yapayım?
Bana ne, aya git, bana mı soruyorsun?
Öp, öp!
Evde, evde alabalık mısınız?
Anlamadım.
Yani evde alabalık mısınız? Evde kaç başsınız?
Biz hayvan mıyız be?
Estağfurullah, yanlış anlıyorsun. Estağfurullah.
Yapma oğlum! Yapma! Yapma be!
Hesap alıyor. Sizin evde kaç Yusuf var?
Ha?
Kaç Yusuf var, Yusuf?
Ne diyorsun oğlum?
Ulan Yusuf diyor ben! Yusuf, Yusuf! Yusuf kağıdı, Yusuf mamuru yok mu?
Ha? Sekiz.
Sizin evde sekiz Yusuf mu var?
Evet.
Niye hepsinin ismini Yusuf koydu?
Hop be!
Hiç olmazsa sekiz çocuğum var, yedi tanesinin ismini Yusuf koysaydın, bir tanesini Yufis.
Nereden karşıma çıkıyor?
Kaç çocuğun var?
Altı tane.
Allah bağışlasın.
Sağ ol.
Altısının da gözleri açıldı. Aa, şaşırdım. O köpek yavrusuydu. Altı çocuğun kaç tanesi kız, kaç tanesi kancık?
Ulan kim kafanı? Beyefendi burada kitap okuyacağınıza çocuğunuzla meşgul olun be.
Efendim.
Aa, bu yaştan sonra elimden bir kaza çıkacak ya. Bundan mı uğraşacağım ben burada?
Kusura, kusura bakmayın, kusura bakmayın çocuk o.
Allah Allah, Allah Allah.
Bir daha asla böyle bir şey yapmayacaksın.
Of be.
Dedikoducu pezevenk.
Eğer, eğer böyle huysuzluklar yapmaya devam edersen, huysuz olursan evlenemezsin. Evde kalırsın. Seni kimseler almaz.
Annem seni nasıl almış?
Evladım sana kaç kere söylüyorum, iyi şeyleri taklit et, kötü şeyleri taklit etme. Örneğin beni taklit et.
Baba seni taklit ediyor.
Nasıl?
Dün hizmetçi bulaşık yıkıyordu.
He.
Arkadan saçar gibi geldim. Böyle yaptım. Kız bunları nerede büyütüyorsun?
Bana bak. Birazdan doktor amca gelip seni uyutacak ve ameliyatta karındaki fırçayı çıkaracak.
He.
O zamana kadar ağzından tek laf çıkmayacak.
Tamam söz veriyorum bak.
Anlaşıldı mı?
Hiç konuşmayacağım.
Heh.
Şöyle yapacağım bak. Ağacımı dikiyor.
Hı.
Ağacımı dikti.
Dik ağzını.
Sen de fırça mı yuttun?
Ah canım, seni gidi seni.
Bu var ya çift kurusu. Çok çok herlege. Kolejden mezun oldum sene. Oh bundan iş çıktı.
Ne oluyor be? Ne, ne oluyor be?
Suya götürüyorum be.
Ulan vallahi geberteceğim ulan seni, yeter be! Yerim seni! Allah canımı alsın yerim!
Dur. Beni yiyecek misin?
Ha?
Hadi başla.
Çocuk, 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 çocuk. Otur, otur, lütfen otur.
Oh, oh, oh.
Hadi başla. O demindi be.
Evladım, lütfen amcana güzel güzel oyunlar oyna.
Amca oyun oynar mısın? Çok güzel bir oyun var. Vallahi çok güzel oyun var.
Allah! Allah kahretsin seni!
Baba çok güzel bir oyun oynadın.
Ne?
İtoğlu işçilik. Çok güzel itoğlu işçilik oynadı. İnsancıl oyun sever misin?
Ha severim.
Çok sever misin?
Vallahi severim.
İnsancıl bir oyun var.
İnsancıl olursa.
Ben iki parmağımı böyle tutuyorum.
Ha?
Gözünü sok şuraya.
Ben seni gözlerini ayırırım. Nereden öğreniyorsun bunları be?
Frankenstein'dan. Gel şey oynayalım.
Allah Allah!
Açık oturumculuk.
Nasıl açık oturum?
Çok güzel. Televizyonda oluyor ya.
Gene bir şey düşünüyorsun.
Yok, kötülük yok.
Elini ayağını kırarım vallahi.
Ama sen kadın olacaksın.
Olsun.
Sen kadınsın şimdi.
Tamam.
Ben de spikerim, açık oturum başlıyor şimdi.
Ha.
Tamam mı? Hoş geldiniz hanımefendi.
Hoş bulduk.
Heyecanlı mısınız?
Çok heyecanlıyım.
Heh, açık oturumda böyle oturuluyor. Ay şapkam düştü, alayım. İlk defa mı geliyorsunuz?
İlk defa geliyorum.
Baba, baba, bu karıyı bana al.
Yeter be!
Bilmece çözer misin?
Ne bilmek?
Koy kolunu şuraya. İyi kafanı bana bak bakayım. Bu ne demek?
Ne demek?
İnek sütten bakıyor. Ay nasıl gülüyorum, öleceğim gülmekten. Hek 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 hek. Hek değil, nasıl doyuyor ha? Ke ke ke. Ne ke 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 ke. Sataşıyor, bana sataşıyor.
Bana bak, çok sinirimi bozdun. Bir şey soracağım, bilirsen affedeceğim.
Söyle baba.
Tavuk mu yumurtadan çıkar, yumurta mı tavuktan çıkar?
Yumurta tavuktan çıkar.
Tavuk yumurtadan çıkar.
Yumurta tavuktan çıkar.
Tavuk yumurtadan çıkar.
Yumurta tavuktan çıkar.
Ya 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 ya.
Yumurta tavuktan çıkar.
Sen de bilmiyorsun, o da bilmiyor.
Ne?
Ha, niye?
İkisi birden yuppi'den çıkıyor. <laughs> Demin tavuğun gibi neydi o yavruları biçmiş miydi?
He?
Onları getiriyor. Ha baba ya, sen dedin ya bu tabiat hoca bize ders verdi ya, dünyadaki her şeyin yaşını bulun diye.
He. Evet.
İnsanların yaşını buldum. Fakat ağaçların yaşı var mı?
Var evladım.
Sebzelerin, çiçeklerin, sebzelerin var değil mi?
Tabii var. Bütün canlıların var oğlum. Tabii.
Baba domates bir yaşındayken biber kaç yaşında olabilir?
Nereden bilir?
Yanımdaki hıyara sor.
Allah! Allah!
Sakin.
Allah!
Bak üstüme gelme. Üstüme gelme diyorum bak.
Ne yaparsın?
Uğur derim.
Hala mı ups be?
Sakin.
Başkana konuşsana.
Sakin ol lütfen, çocuk, çocuk. Evladım bak ameliyata girdi. Girmeden amcaya bir iki taklit yap, eğlendir.
O taklidi yapalım baba.
Hangisi?
Hani misafir gelmiş derdi.
Ha yapalım yapalım.
Baba bak, bak şimdi bak baba bak. bak.
Şimdi ben hemen mikrofonu çıkarayım. Efendim, iyi akşamlar. Geçtiğimiz günlerde yapılan referandum maçını...
Şimdi sen de bu da politikacı olsun.
Peki.
Sen de oturuyorsun burada.
Geçtiğimiz günlerde yapılan referandum maçını siz yine kaybettiniz. Bu konudaki görüşlerinizi otuz üçüncü gün mikrofonlarına söyler misiniz?
Şimdi benim, şimdi olayı şöyle anlamam lazım. Hangi maçtan bahsediyor onu bilmem lazım. Şimdi bir futbol maçı olarak kabul edilse, öyle değil mi?
Efendim? Isparta. Allah canını alsın, çok güzel be! Bu kadar güzel taklit yapılabilir. Tıpkı Cüneyt Arkın Allah canına. Bir de Demirel'i yapsana oğlum.
Kimi?
Demirel'i. Erdal İnönü'yü yapabilir misin?
Cüneyt Arkın, Erdal.
Ha!
Erdal'ı mı istiyorsun?
Ha!
Bak şimdi bak Erdal'a bak. Bak. Gözünü versene bak.
Buyur evladım.
Bak şimdi Erdal'a bak.
Devam ediyorsun.
Alo! Evet efendim, yaralı turisti yoğun bakım odasına aldım. Kan verdim, kalp normale döndü, evet başhekimim. Tabii efendim, serum da veriyorum. Evet, oksijen de veriyorum. Ben nöbetçiyim başhekimim. İyi akşamlar efendim, iyi akşamlar.
Durup dururken uçaktan düşüyor.
Peri Hanım! Peri Hanım lütfen yoğun bakım odasına, neredesin?
Buyurun efendim.
Gel hayatım buraya. Bak canım, bu Amerikalı yaralı bir turist.
Evet.
Uçak kazası geçirmiş. Ben kan verdim, kalp normale döndü. Serum da verdim. Senden ricam oksijene dikkat et, olur mu hayatım?
Olur efendim.
Ben televizyondaki altın kızları seyretmeye gidiyorum, hasta sana emanet.
Ali Efendi! Ali Efendi lütfen yoğun bakım odasına.
Buyurun, beni mi çağırdınız?
Bak Ali Efendi, bu yaralı bir turist.
Geçmiş olsun.
Tren kazası geçirmiş.
Vah vah vah! Trene bir şey olmuş mu?
Olur mu canım, olur mu? Ben kan verdim, kalbi normale döndü. Serum da bitince çeker alırsın. Aman ne olursun oksijenine dikkat et. Ben televizyondaki şöhreti seyretmeye gidiyorum. Hasta sana emanet.
Hiç merak etme, hiç merak etme. Doktorum hemşerime teslim etti. Hemşerime bana teslim etti. Ben de seni Allah'a teslim edeyim. Bana bak lan yaralı turist, benim nöbetimde kovaya girmek ölmek yoktur. Vallahi kovarlar beni. Ulan kıpraşma ya. Ulan sen yaralı turist misin, Sibelcan mısın ya? Var ya. Ha, kalem kağıt istiyorsan. Ulan kalem kağıt vereyim de. Benim okumam yazmam yokturdur ya. Sen oraya ne yazdıysan? Ha? Bana söylesen ya. Dur. Aa, ulan bu adam durdu. Doktor hanım! Doktor hanım!
Ne var, ne bağırıyorsun?
Yahu bu adam durdu.
Aa, nasıl dur ayol? Biraz evvel her şey normale dönmüştü.
Normalde çok iyiydi ya. Kalktı geldi kurttu. Kağıt kalem seni yattı çizdi.
Oku bakayım ne yazmış?
Ha benim okumam yazmam yokturdur ya.
Ver şunu ver. Hii, Allah kahretmesin, onu sen öldürmüşsün.
Enflasyon beni çalsın, elimi sürmemişim ya.
Adam yazmış buraya.
Ne yazmış?
Nefes alamıyorum, nefes alamıyorum.
Ha. Ha.
Oksijen borusuna basıyorsun, eşşoğlu eşek.
Doktor!
Geldim efendim, geldim.
<laughs> Merhabalar doktor.
Buyurun, buyurun efendim, merhabalar.
Efendim ben biraz göğüslerimi büyüttürmek istiyorum.
Derhal efendim. Modeller.
Ne derler? Şinini ni ni no, şinini ni ni no.
Gelin şöyle. Efendim şöyle bakıyorsunuz ve bir numarada bir limon modeli görüyorsunuz.
Ya.
Kuru veya sulu. Beğenmediniz.
Hayır.
Evet, burada portakal. Elma.
Hayır.
Peki, size gidecek bir model bulalım. Evet, evet. Armut modeli.
Ya hayır efendim, hiç beğenmedim.
Peki, peki değiştiririz modeli. Evet, turp. Ayva.
Ha, ayva, ayva olabilir.
Mükemmel. Efendim iki tip ayva modelimiz var. Sulu ayva, kuru ayva. Hangisi?
Ah, sulu ayva olsun lütfen.
Ama bu sulu ayva modeli en pahalı modelimizdir.
Olsun doktor, yalnız canım çok yanar mı?
Hayır efendim, hayır. Bu çok basit bir ameliyat. Zaten silikonla büyütüyoruz. Beş dakikada bitti.
Ah, çok güzel.
Buyurun içeriye.
Ay ne güzel. Ay çok güzel.
Soyunun.
Giriyorum.
Evladım sen silikon iğnesini yap, ben beş dakika sonra hastanın yanındayım.
Tamam efendim.
Doktor bey iyi günler.
İyi günler kardeşim.
Doktor bey ben çok hastayım. Şu hastalığıma bir çare doktor bey.
Hiç hastaya benzemiyorsun sen.
Doktor bey çok hastayım diyorum size.
Peki sen ne hastasısın?
Ben var ya ben, ben Fenerbahçe hastasıyım.
Evet.
En büyük ana!
Doktor bey!
Buyurun.
Efendim durum acil.
Hayrola?
Hani o iki numarada acil bir hasta var ya.
Trafik kazası.
Evet, ona kan verecek adam geldi.
Evet, evet. Peki kan grubu uyuyor mu?
Uyuyor ama uyandırırız. Doktor bey!
Efendim?
Damardan mı gireyim?
Damardan.
Kes bir tuz damar.
Evladım bir numaralı hastanın durumu nasıl? Oksijen vermeye devam ediyor musunuz?
Ediyoruz doktor bey.
Güzel, başından ayrılmayın.
Olur.
İki numaralı hastanın durumu ne alemde?
Fena değil.
Güzel.
Birazdan ölür.
Üç numaralı hastaya barajın yapıldı mı?
Barajın yoktu doktor, linkosin yaptık.
Evladım iki numaralı hastanın durumundan ne durum?
Gayet iyi.
İyi, iyi. Evladım beş numaralı hasta hala komada mı?
Olur mu doktor bey, o dün taburcu oldu, haberiniz yok galiba.
Hay Allah, hay Allah. İki numaralı hastaya kan geliyor mu?
Gelecek, gelecek.
İyi.
Ne oldu?
Eyvah! <laughs> Gözü bütün hastayı içeride unuttum.
Ee,
Doktor, bu ne modeli?
Adapazarı kabağı modeli.
doktor bey!
Efendim?
Efendim müjde.
Hayrola?
Hani o iki numarada acil hasta var ya.
Evet.
O hasta kurtuldu.
Hah, gözümüz aydın.
Ama ona kan veren adam öldü. Tüh be!
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne iş yapıyorsunuz?
Kablo kızım.
Anlayamadım efendim.
Kablo kız.
Tele kız olmasın.
O amatörüne deniyor. Profesyonel oldu mu kablo oluyor. Bu iş trafoya kadar gider. Trafo.
Peki siz bu mesleği kimden öğrendiniz?
Jeneratör Fatma. Onun da hocası vardı.
Kim?
Şalter Ayşe.
Patronunuzun adı.
Zurnik.
İş adresiniz?
İstanbul'u biliyor musun?
Elbette.
Levent Kavşağı.
Hı.
Mecidiyeköy otobüs durağının, son otobüs durağının biraz ilerisi. Ve bir de Belgrad ormanları. Belgrad ormanını sevmiyorum.
Neden?
Bir kişiyle gidiyorum, nereden çıkıyorlar bilemiyorum. otuz kişi oluyorlar.
Burcu, burcunuz nedir efendim?
Kova.
Kova.
Efendim, aa o çiçek nedir?
Ha bu zakkum.
Çok güzel.
Gazetede okudum bunu.
He.
Doktor Ziya tavsiye ediyormuş. Günde iki yaprak yiyorum. Yarıyor bana.
Şu yaptığı açıklamayla şimşekleri çeken doktor Ziya.
Ne gibi şimşek?
E televizyona çıktığında dedi ya, zakkum kansere iyi gelir dedi.
O dedi, ötekiler de başka manaya çektiler, kıskandılar adamı.
Allah Allah.
O dedi ki zakkum güzel çiçek dedi.
He.
Konsere iyi gider dedi. Sanatçıya verilir dedi.
Allah Allah.
Tabii.
Peki bu Doktor Ziya şimdi ne yapıyor?
Bilmiyor musun?
Hayır.
Doktor Ziya şimdi avukatlık yapıyor.
Allah Allah.
Onun avukatı da doktor oldu.
Efendim sorunlarınızı alayım.
Sorunum benimkiyle.
He.
on iki senedir beraberiz, adamı bir defa şaşırttıramadım. Bu da, bu da bende şey yapıyor, bir hastalık haline geldi.
Peki bu konu... Ama bu konuda denemeler yaptınız mı?
Çok deneme yaptım, şaşırmıyorum. Mesela dün gece buzdolabına bomba koydum.
Patladı mı?
Patladı, bütün mahalle ayağa kalktı.
Peki bu işe beyefendi ne dediler?
Koşa koşa geldi, rakıma bir şey oldu mu dedi.
Allah Allah.
Bu bende depresyon yapıyor.
Efendim?
Depresyon.
<laughs> Depresyon efendim, depresyon.
Doktor lafımı düzeltme, beni tanımazsın. Sen şirket aile kadınıyla karşı karşıyasın. Şaşırtmak için ne yaptım bak.
Buyurun efendim.
Benimki ağzı açık yatıyor.
Heh.
O ağzından içeri şu kadar bir fare bıraktım.
E ne yaptı?
Sabaha kadar beni dövdü.
E tabii fareye çok kızmıştı.
Hayır, patlıcan dolmasının pirinci az mı konur lan diye.
Allah Allah, Allah Allah. Evet efendim.
Bir de yedi sene bir oğlum dünyaya geldi.
Heh.
Mucize oldu.
Allah başlasın.
Yavrum ne mucize doktor. Ana beyaz, baba beyaz, çocuk zıncı.
Anlamadım efendim.
Zıncı, zıncı, yem yem, yem yem.
Hay Allah, hay Allah.
Yavrum benim, Beşir. Simsiyah. Hiçbir külfeti yok yavrumun.
Neden?
Üç ay yıkamazsam kiri belli olmuyor.
Of of. Doktor, doktor, aman kuzum doktor, bul derdime bir çare. Doktor, doktor, aman kuzum doktor, bul derdime bir çare. Benim derdim kalbimden değil, kafamdandır bunu bilesin. Aman doktor, canım doktor, bul derdime bir çare. Aman Doktor, canım doktor, bul derdime bir çare. Of of. Doktor, doktor, aman kuzum doktor, bul derdime bir çare.